Path of Exile'da herkesin bildiği bilgiler. Oyundaki tablerde Affinity sistemi var. Bu da şöyle oluyor. Tab'e gelip sağ tıkladığınızda buradan istediğiniz Affinity'yi seçebiliyorsunuz o tab için ve o itemler otomatik olarak buraya gidiyor. Bu tab açık olmasa bile. Örneğin ben de burada Delirium ve Metamorph seçili. Bütün Delirium ve Metamorph itemleri buraya otomatik olarak geliyor. Şöyle göstereyim. Bunları alıp bu tab açıkken bile CTRL tıklayıp sol tıklarsam otomatik olarak bu tab'e geliyor. Bu Affinity'leri kullanaraktan tab'leri ayarlayabilirsiniz. Empower, Enlighten ve Enhance Exceptional Support gemleri olarak geçer. Bu gemleri vendor'dan satın alamazsınız. Oyunda bir yerlerde bulmanız lazım. Bu canavarlardan düşebilir veya gem olan yerlerden olabilir. Empower Support bağlı olduğu gemin levelini arttırıyor. Enlighten manasını veya mana reservation'ını düşürüyor. Enhance ise quality'sini arttırıyor. Bu gemler 3 level'e kadar olabiliyor ve 2 levelden sonra aktif oluyorlar. 1 level halleri hiçbir işe yaramıyor. En fazla 3 level oluyor ama Vaal basarsanız 4 level olma şansları var. Bunun yanında bu gemler level alırken çok fazla XP istiyor. Eğer buna quality basarsanız biraz daha hızlı XP alıyorlar. O yüzden bu gemleri levellerken quality basmayı unutmayın. Divination kartları oyunda garanti item almanın en iyi yoludur. Bu kartlardan yeterli sayıda biriktirdiğinizde size üstüne yazan itemi verir. Kartları sayısı tamamlandınca Lily'ye veriyorsunuz. Lily de size üstüne yazan ödülü veriyor. Skill Suppression spellerde dediğiniz hasarı yarıya düşürüyor. Eğer siz bu şansı %100 yaparsanız oyundaki bütün spelllerden yarı hasar yiyorsunuz. Suppress Spell Damage şansı armorlarda geliyor ve sadece Evasion armorlarında geliyor. Eğer iteme Suppress Spell Damage şansı getirmek istiyorsanız Evasion, Evasion Armor veya Evasion Energy Shield Base olması lazım. Diğer base'lere Skill Suppression getiremiyorsunuz. Skill Suppression eldiven, ayakkabı, kask, body armoru ve kalkan da gelebiliyor ve skill ağacındaki puanları alarak da şansınızı %100 yapabilirsiniz. Skill ağacında ekstra olarak bu puanı ve buradaki birinci mastery'i alırsanız hasar azaltması %55'e çıkıyor ve sadece %45 hasar yiyorsunuz. Utility Flask'larındaki suffix'ler stacklenmiyor. Yani bunda Evasion Rating var, bunda Evasion Rating var. Eğer bu ikisini aynı anda basarsanız sadece bir tanesi aktif oluyor. Utility Flask'larınızdaki suffix'lere bakın, farklı farklı almaya çalışın. İtemlerdeki Strength, Dexterity ve Intelligence'e göre gelen renklere de daha yatkın oluyor. Bir itemin istediği Strength fazlaysa daha fazla kırmızı geliyor. Dexterity fazlaysa daha fazla yeşil geliyor. Intelligence fazlaysa daha fazla mavi renk geliyor. Örneğin bu itemde 48 Strength ve 48 Dexterity var. Yani kırmızı ile sarının gelme olasılığı aynı ama maviden çok daha fazla. Bu sayılar arttıkça da kendine has rengin gelme şansı daha fazla artıyor. Peki bu itemleri nasıl ayarlayacağız? Burada kromatik basabiliriz ama bu iteme 3 veya 4 mavi getirmesi kromatik basaraktan çok zor. Çünkü kırmızı ve yeşil rengin gelme olasılığı maviden çok daha fazla. Burada ne yapıyoruz? İtemi Crafting Bench'e koyuyoruz. Crafting Bench'te en aşağıda renk ayarları var ve soket ayarları var. Burada biz istediğimiz soket sayısını çıkartabiliyoruz. İstediğimiz link sayısına ve istediğimiz renk sayısına ayarlayabiliyoruz itemleri. Burada itemi 2 soket ayarlıyoruz. Sonra ikisini mavi yapıyoruz. 25 kromatik harcıyor bu. Ve sonra 3. soketi ekliyoruz. 3. soket istediğimiz renkte gelmezse iki sokete geri düşürdüğümüzde bu en son eklediğimiz soketi kaldırıyor. Tekrar ekliyoruz. Çıkartıyoruz. Burada istediğimiz renk gelinceye kadar biz üçüncüyü mavi istiyorsak Üçüncü mavi gelinceye kadar bu taktiği yapıyoruz. Burada toplam 4 tane jewelry gidiyor. Normalde kromatik basmaya çalışırsanız buna 3 tane mavi gelme olasılığı çok düşük. Burada sadece biz 4 tane jewelry harcayaraktan bunu getirmeye çalışıyoruz. Üçüncü mavi geldi. Bundan sonra dördüncü soketi ekleyip bitirebilirsiniz. Mesela bu da mavi geldi. Eğer mavi renki istemiyorsanız, sarı veya kırmızı istiyorsanız tekrar 3 sokete düşürüp 4'e çıkartabilirsiniz. 4 soketli itemlerde, yani kaskta, eldivende ve ayakkabıda renk ayarlaması çoğu zaman böyle yapılıyor. Boşa kromatiklerinizi harcamayın.